Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle yasaklanan korku oyunu Mariam'ı buldum arkadaşlar. Bakın. Mariam arkadaşlar, Mariam'ı buldum. Bakın size şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradan kalktı arkadaşlar. Play Store'dan kalktı. Bakın tıklıyorum şu anda. Belki sesi gelmiyordur. Tıklıyorum. Ama olmuyor arkadaşlar. Yani Apple Store'dan, yani App Store'dan, Play Store'dan kalktı arkadaşlar. Ama ben bunu ne ettim? Canım çıkana kadar aradım bu oyunu. Sonunda buldum arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber oyuna gireceğiz arkadaşlar. Bu oyunun nereden yüklendiğini isteyenler var arkadaşlar. Maalesef söyleyemem size. Arkadaşlar maalesef söyleyemem. Çünkü biliyorum çok kişi şimdi nereden söylediğimi biliyor. İndirdiğimi, nereden indirdiğimi bilenler de var. Benim adım Mariam diyor arkadaşlar. Tamam diyelim. Oyun bulmaca çözmeye bağlı. Tamam. Sadece on iki yaşından büyükler oynayabilir. Ben on iki yaşından büyük değilim ama yapacak bir şey yok. Girelim. Video çekmem gerekiyor. Adı ne? Click here. Adımı yazıyorum arkadaşlar. Gerçek adımı yazacağım bu arada. Rüzgar. Hoş geldin. Burada kayboldum. Tamam. Bana yardım etmek ister misin? Ee, evet desem. Hadi evet diyeceğim. Rüzgar harika bir insansınız. Galiba insansınız demeye çalışıyor. Tamam. Evime bak, buradaydı. Tamam. Ama gece geldiğinde hiçbir şey görmüyorum. Nasıl ya? Nasıl yani? Nasıl lan? Nasıl? Ama gece geldiğinde hiçbir şey göremiyorum. Allah Allah, neyse. Tamam diyelim. Ne tarafa gidelim? Sağ diyeyim mi arkadaşlar? Sağ diyeceğim. Sana bir soru sor. Işık açık korktun mu? Yapacağım. Hayır. Tamam. Birkaç saniye bekledikten sonra geri döneceğim. Tamam. Hadi. Gerçek ismim. Arkadaşlar ben şimdi annemi arıyorum. Her bak bütün bak arkadaşlarım her herkesi arıyorum şimdi arkadaşlar telefonumdan. Bakacağım gerçekten de bahsetmiş mi? Bir dakika arkadaşlar, arıyorum şimdi herkesi. Arkadaşlar yalan baktım. Aradım herkesi. Bak annemi, babamı, ne anneannemi, her teyzemi, herkesi aradım. Hiç kimseye bahsetmemiş benden. Tamam diyelim. Ee, hadi lan tamam işte evet diyorum.
Bu odaya girdikten sonra onları işte çocuklara böyle kandırıyorlar arkadaşlar. Bu ne ya? Ben Blue Wall değilim. Tamam, bunu biliyorum. Sen beni nasıl görüyorsun? Ve ayrıca ben korkmuyorum. Tamam. Ne duydun? Yok, hayır. Odaya gir. Al. Niye ya diyeceğim. Anahtar senin neyin, mobil sarsacak. Ya bu Mariam niye böyle garip garip sorular soruyor anlamıyorum. Bir de çocukları şöyle kandırıyor işte, anahtarı al evden kaç falan böyle şeyler diyor arkadaşlar. Bunlara kanmayın. Yalan. Kırmızı anahtarı deneyelim. Dışarı çıkamıyorum. Doğru anahtar değil. Ve ben arkadaşlar tabii ki de buna kanmıyorum. İşte neymiş, araba garajına git. Neymiş bilmem ne işte. Yarısına kadar ben oynadım arkadaşlar. Sonra sildim, geri yükledim. Çünkü ar- arıza çıktı bir telefonumda. Anahtar senin neyin, mobil sarsacak. üç noktaya bastım. Siyah anahtar deneye bastım. Sesini açayım mı arkadaşlar? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sesini açmadan önce. Bak ne diyor? Bak geri döndürmeden önce hızlı bir şekilde gizlenmek ister misin? Ay pardon, gizlemek ister misiniz? Bir kere bizim araba garajımız yok. Abi yalan ya. Oturma odası. Tamam, bizim oturma odası var. Oturma odasında. Geri dönüyor. Ses çıkar. Ben az önce ses çıkarmadım. Mariam, Rüzgar ben döndüm. Bana diyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bununla daha fazla sesini açıyorum. Abi çok kötü bir sesi var. Harbiden çok korkutucu bir sesi var. Az önce arkadaşlar bir tane kadın bağırdı, yemin ederim dışarıdan korktum ya. Neyse. Pencereden dışarıya bakmak. Abi ben şimdi bakıyorum. Bak. Bakıyorum, bizim pencere var. Şu anda ben odamdayım. Benim pencerem var. Bakıyorum. Baka bastım. Bakıyorum.
Arkadaşlar hiçbir şey yok. Pencereden aşağıya baktım, hiçbir şey yok. Mariam gidiyor. Dışarı çık. Al işte çocukları bak, dışarı çık, böyle kandırıyor işte çocuklar arkadaşlar. Bunlara kanmayın diyor ya, otobana git işte, ormana git. Siz bir tanesini seçin. Hatta siz arkadaşlar bence ben burada sonlandırıyorum oyunu arkadaşlar. Ben daha oynamak istemiyorum. Hatta arkadaşlar gözünüzün önünde ben oyunu sileyim. Siliyorum arkadaşlar, bakın. Sildim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz benim yaptığımı yapmayın. Bilenler de bu oyunun nereden yüklendiğini bilenler de lütfen yüklemesin arkadaşlar. Biliyorum çok kötü bir oyun. Bir de arkadaşlar bunun nereden yüklendiğini çok isteyenler var. Ama arkadaşlar yani bunu size söyleyemem. Söylesem çok kişi bunu indirecek arkadaşlar. Sonra yani bütün yani çocuklar korkacak, öyle olacak arkadaşlar. Ama ben söylemeyeceğim arkadaşlar, ne yapacağız? Yani söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum. Yani söylesem mi söylemeyeyim mi? İsteyenler var. Yani arkadaşlar bu videoya hedef koyuyorum. seksen like gelirse nereden Mariam'ın nereden yüklendiğini göstereceğim arkadaşlar. Ama bakın yetmiş like. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.